Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlık, sıhhat, mutluluk diliyorum. Allah hepinizi virüs belasından korusun, sağlık, sıhhat versin. Hanımlar, bugün az iple üç sırada bitireceğimiz bir lif başlıyorum. İpimiz az gidiyor. Sıramız da üç sırada bitiyor. Daha önceden yaptığım kıvırcık lifimizin şimdi de küçüğünü yapıyorum. Bebeklerimiz için, çocuklarımız için bu şekilde. Bu da küçüğü. Ben bunları bunları kızım ve torunuma yaptım. Bunu da bir isteyen oldu. Onu, ona yaptım. Şimdi bu küçük bebekleri için olan kıvırcık lifimizi başlayalım inşallah, başlamak isteyenlerle. Kolay, basit, sadece üç sırada biten bir lif. Bu şekilde tatlı, güzel, yumuşacık, kullanması güzel. Evet, İnşallah başlayalım. Dediğim gibi az iple olan bir lifimiz. Bismillahirrahmanirrahim. altı tane zincirle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kapatıyoruz. Buraya sabitliyoruz. Ve küçük bir yuva oluşturuyoruz. Sıkı çekmişim zincirini biraz. Atması zor oluyor. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyor. Tığın tepesine iki kez doluyoruz. Bu orta kısmındaki yuvamızın içine batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Tekrar iki tane tığın tepesine doluyoruz. Bu yuvamıza batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Tekrar iki doluyoruz. Tekrar batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Tekrar bir tane daha göstereyim. İki tane tığın tepesine doluyoruz. Ve bu yuvamıza batıyoruz. İkisini bir çok gevşek örmemiz gerekiyor. İkisini bir, ikisini bir, üç kez de bu şekilde bitiriyoruz. Batıyoruz ve üç kez de çekiyoruz. Bu şekilde yirmi bir tane trabzanımız olacak. yirmi bir tane trabzan yapayım. Tekrar devam edelim. Evet, yirmi bir tane yirmi tane yaptım. Bu sonuncu iki kez doluyoruz. Yuvanın içine batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. yirmi bir taneyi tamamladım. Şimdi ipimizi buraya sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tığın tepesine tekrar iki kez doluyoruz. Trabzanın tepesine batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Ve bu şekilde trabzanlarımızın tepesine, aynı trabzanın tepesine beş kez dolgu yapıyoruz. Tığın tepesine alıyoruz. İki kez alıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Üç kez çekiyoruz. Tığın tepesine bir, iki, iki kez doluyoruz. Aynı trabzanın tepesine beş kez bu şekilde dolgu yapıyoruz. Tekrar tığın tepesine alıyoruz. Yandaki trabzanın tepesine geçiyoruz. Buraya da beş tane aynı trabzanın tepesine dolgu yapıyoruz. Tığın tepesine iki kez doluyoruz. Trabzanın tepesine batıyoruz. iki, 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 üç kez de çekiyoruz. iki kez doluyoruz ve iki kez de çekiyoruz. üç kez de çekiyoruz. Evet, beş tane de buna dolgu yaptım. Şimdi hemen yandakine geçiyorum ve bu trabzanın tepesine batıyorum. iki, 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 üç kez de çekiyorum. Aynı trabzanın içine beş tane dolgu yapıyoruz. Çok kolay, basit, çabucak yapacağınız, yani trabzan yapmasını bilen herkes yapabilir. Çok kolay oluyor. Kafa karıştırmıyor. Her trabzanın tepesine bu sırada beş tane batıyoruz. Her trabzanın tepesine beş tane trabzan yapıyoruz. iki kez doluyoruz. Batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. İki kez doluyoruz. Batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Bu şekilde her trabzanın tepesine beş tane e, trabzan yaparaktan ben devam edeyim. Bu sırayı tamamlayayım. Tekrar ikinci, e, üçüncü sıramızda beraber olalım.
Evet, sıra sonuna geldim. Tığın tepesine iki kez doladım. Aynı yuvanın içine battım. bir, iki, üç kez de çekiyorum. Ve her trabzanın tepesine beş tane trabzan yaparaktan bu sıramızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Ve üçüncü sıramıza geçeceğiz şimdi. Zaten lifimizde üç sırada bitiyor. Bir de kenar renk geçiyoruz. dört sıra oluyor. Evet. bir, iki, üç, dört ve beş. İpimizi çektiğimiz zincirin tepesine bu şekilde kaydırma tekniğiyle kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört. Tekrar beş zincir çekiyoruz. Ve hemen zincirimizin dibine ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Tığın tepesine iki kez doluyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Tığın tepesine iki doluyoruz. Hemen dip kısmına batıyoruz. üç. Bu sırada her trabzanın tepesine dört tane trabzan yapıyoruz. Şimdi trabzanın tepesine ilk trabzanımızı yaptım. Tığın tepesine iki doluyorum. İkinci trabzanımı yaptım. üç kez de çekiyorum. iki doluyorum. bir, iki, üç. iki kez doluyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde bir değişiklik yapmadan her trabzanımızın tepesine iki dolayıp üç de çektiğimiz trabzanları yapıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Her trabzanın tepesine dört tane trabzan yaparaktan tamamlıyoruz. iki oldu. iki doluyoruz. bir, iki, üç. İkisini bir, ikisini bir çekiyoruz. İki kez doluyoruz. Batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Evet, ben bu sırayı da tamamlayayım. Sıra sonunda beraber olalım.
Evet, bu sıramızın da son kısmına geldim. Tekrar bir daha anlatayım. İki kez doluyoruz. Trabzanın tepesine batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, üç kez de çekiyoruz. İki kez doluyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Bu şekilde bu sıramızda her trabzanın tepesine dört tane trabzan yaptık ve sıra sonuna geldik. Ve buraya ipimizi sabitliyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Evet, şimdi bir, iki, üç sırada bir, iki, üç sırada lifimizi tamamladık. Şimdi kenar kısmını yapıyoruz. Bir zincir çekerekten ipimizi buraya sabitliyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Tığın tepesine alıyorum. Trabzanın tepesine batıp üçünü bir çekiyorum. Tığın tepesine alıyorum. Trabzanın tepesine alıp e, batıp üçünü bir çekiyorum. Tığın tepesine alıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum ve üçünü birden çekiyorum. Evet, bu sıramızda her trabzanın tepesine bir tane yalancı trabzan yaparaktan sıramızı tamamlayacağız. Tığın tepesine alacağız. Trabzanın tepesine batıyoruz. Tığımızda üç tane ilmeğimiz oluşuyor. Üçünü birden çekiyoruz. Tığın tepesine alıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. üç ilmeğin üçünü birden çekiyorum. Her trabzanın tepesine bu şekilde devam edecek. Bu da yalancı trabzan deniyor. Evet, tığın tepesine al, trabzanın tepesine bat, üçünü birden çek. Bu sıramızı da bu şekilde ben tamamlayayım. Tekrar beraber olalım. Çok basit hanımlar. Evet, bu sıramı tamamladım. Bu şekilde bebek lifimiz oluştu. Şimdi buraya bir tane kulp yapacağız. Buraya batıyoruz. Orta kısma bu şekilde.
Bu şekilde batıyoruz. Böyle yapıyoruz ve ipimi sarı ve beyazı ikisini birleştirerekten evet çekiyorum ve buraya ipimi sabitliyorum. Tekrar sağlam olması için bir tane daha batıyorum. Bunu da çekiyorum. Şimdi istediğimiz uzunlukta bir zincir çekiyoruz. Sarı ve beyaz ipimi ikisini bu şekilde yapıyorum. Birleştirerekten bir zincir çekiyorum. Bu zinciri istediğiniz büyüklükte çekebilirsiniz. Düz zincir çekiyorum hanımlar bu şekilde. Böyle. Evet, bu kadar bana yeterli. Siz istediğiniz kadar çekin. Ve tekrar buraya zincirimi sabitliyorum. İki kez batıyorum ki sağlam olsun diye. Tekrar iki tane zincir çekiyorum ve ipimi burada kesiyorum. İpimizi de iç kısma çekiyorum. Evet, bu şekilde bebek lifimiz tamamlanmış oldu. Bir tane de pembe yaptım. Bir tane sarı beyaz yaptım. İki tane bebek lifimi tamamladım. Bunların da daha önce videolarını çekmiştim. Önceki videolarımda var. Bunlar büyükler için. Bunlar da bebekler için. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. üç sırada az iple bebek lifimizi tamamladık. Bir daha buluşmak üzere. Hoşça kalın.